Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk YouTube videomda demiştim. Hayvanlarımızın göstereceğim ağırlarını falan. Bir de sürpriz var bu videoda. Onu da göstereceğim birazdan. Burada Tony Reisler var. Tony Boncuk. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Neyse. Biz videonun konusuna geçelim biraz. Tony, iyi misin? Burada da kardeşim Cemal var.
Selamünaleyküm.
Boncuk. Arkadaşlar bunlar çok zekiler. Kakalarını yaptıklarında şuraya yapıyorlar. Şuradan inekler geçiyor. O yüzden biraz ıslak oluyor. Bu samanları koyduğumuz yere yapmıyorlar arkadaşlar. Ve yaptıktan sonra da siliyorlar böyle yere şey yaparak. Neyse. Şöyle <clears throat> ineklerimizin damına geçelim. Burada Belçika Holstein ve Holstein kırması damımız var şurada. Belçika. Ve sırrın macerası da bu. Birazdan ne olduğunu, ne bittiğini anlatacağım. Burası biraz karanlık olabilir. O yüzden çekmeyebilirim. Aynen, çok karanlık gözüküyor. O yüzden oraya çekmeyeceğim. Başka videoda çekerim arkadaşlar akşam. Şimdi de sürprizimize yanına gidelim. Sürprizimiz ne olabilir? Sürprizimiz burada. İkizler. Evet arkadaşlar, ineğimiz 4 gün önce saat 2'de ikiz olmuş. Sen sanıyorsan biraz da ötürmüşsün. Azıcık. Babamı söylerim. Aynen ötürmüşsün azıcık daha. Ne yapıyorsun? Anam anam anam. İkizlerimiz. Bir anneden iki buzağı. Birbirinizi emmeyin. Süt emmeyince deliriyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şu ana kadar bunlarla birlikte bir. Şu ikisi de bizim buzağımız. Şu bizim buzağımız. Bir de üstte iki tane var. Şu damın arka tarafında iki tane var. Büyük. Bir tane buzağımızı maalesef kaybettik ama bizim hatamız olarak. Büyük büyük bir tane ineğin yanına bağladığımız için inek ezmiş ayağını. Ayağını kurtarmaya çalışırken de zincire sıkışmış. Burada da ikizler işte.
Sen süt içmeyince ama çok sinirleniyorsun. Bu arada arkadaşlar Holstein Belçika kırması gibi bir şey. Anneleri Holstein, galiba babam Belçika attırmış. Çünkü buranda bak, buralarında Belçika maviliği var. Şuralarında grilik var biraz. Şu burun taraflarında. Ama bunda çok var. Ve bunun burasında kına gibi şey var. Ayna gibi. Değil mi? Kız işaret var. İşaret gibi. Boynu sıkı değil mi? Biraz geri gel. Bir dakika. At gibi maşallah. Bir erkek bir dişi. Şu dişi olan, bu da erkek olan. Dişi olan biraz daha uzun boylu ama erkek fazla var. Şu genişleri görüyor musunuz? Çok iri. Buralarında çok iri. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Şu an gebe ineğimiz kalmadı. Bütün ineklerimizi doğurttuk Allah'a şükürler olsun. Sağ salim. Burada bu pehlivan. Pehlivan sen ne yapıyorsun? Keyfin yerinde mi? Mebus sen ne yapıyorsun? Mebus. Simenter Mebus. Sen insanları çok sevmiyorsun ama. Sevdirtmiyor da ben senin küçüklüğünü biliyorum lan. Burada da şampiyon var. Şampiyon. Simenter şampiyon. Onun anası da şurada kapının önünde bakıyor dışarı. Simenter. Şampiyon. Bana sevdirir misin lan sen? Ben seni ama küçüklüğünü hatırlamıyorum ama kimin oğlu olduğunu biliyorum. Sakin ol. Gel. Elini yemez. Lan, anam elimi ısırdı. Tamam. Burası da bu kadar. Şu bir de şu ineğimizin buzağısı öldü. Bu da dedemin hatası. Bizim buzağlarımız arkadaşlar. Şu, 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 bir de şu damın arka tarafında işte dediğim gibi iki tane orada da var. Şu ikizlerin şimdi annelerini göstereceğim. Annelerini. Dışarı çıkalım. Bu arada arkadaşlar videoları akşam yüklemeye koyacağım. Gece saat 2 gibi falan yükleme. Buzağlarımızdan bizim olarak şu lan inekler tam işimiz zamanında. Bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkiz buzağlarımızın annesi burada. Kız, sen ikiz mi doğurdun? Ha? İkiz doğuran ineğimiz bu. Doğuran ineklerimizden biri. Sakın tekme atma. Şu pehlivanın annesi.
Şunun annesi de şu en köşede. Zoomlayamıyorum şu an. İlk videolarımdan biri olduğu için diğerinin annesi gözükmüyor. Aynen. Çok iyi. Tövbe estağfurullah. Neyse. Şöyle gelelim arkadaşlar. Koyunlarımızı gösterelim. Abi videomuz bitti. Hop anam. Kar. Burada kuzulu koyunlarımız var arkadaşlar. Buradaki koyunlar kuzulu olanlar. Burası cıvık gözükebilir ama burasını tekrar temizleyeceğiz. Çünkü burası eskiden inek damıydı. Burayı çatısını da yaptıracağız. Bir güzel.
Arkadaşlar benim kanalımda pusuda olun. Bugün
Oyun talk değil mi? Aynen oyun talk.
Oyun videosu çekeceğim arkadaşlar.
Burada da kuzulu koyunlarımız var işte gördüğünüz gibi. Kuzulu koyunlarımız da burada. Arkadaşlar bu kadar koyunun arasından da şöyle bir 40 tane falan kuzu geldi. Bayağı bu sene verimli oldu kuzularımız ama çok koyunumuz da kuzu attı. Düşük yaptı yani. Buradan şöyle kuzularımızı geçelim. Kuzularımız ne burada? Anam! Sırtıma su geldi. Evet. Kuzularımızın yanına gelmiş bulunmaktayız. Şu kapıyı bir kapatayım arkadaşlar. Yatıyorsunuz mu? Gel gel. Benim kuzu nerede? Nazlı. Gel. Benekli. Bu da benim koçum. Lan şey geldi mi bana? Arkadaşlar bana neden alışık? Bunun annesinde neredeyse anı sütü de yoktu. Doğmuş annesinde neredeyse hiç süt yoktu. Eve aldık getirdik. Neredeyse ölecekti ama Allah'tan inek anımızı vardı. Bir de içine yumurta kırdık. İşte bayağı hikayesi acındırıcı. Burada da kuzucuk var. Kuzu bak bana şekil yapma. Bak kafana vururum. Kız sen yem yemeye mi geldin oraya bana? Ama arada avucuma yemi doldurayım veriyorum. Değil mi? Tontik. Burada da diğer kuzularımız var. İşte. Koçluk kuzumuz var. Onu göstereyim bir dakika. Ben buradan odaklayabiliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye. Evet odaklayabiliyorum arkadaşlar. Çok iyi.
Şimdi kuzuları ürkütmeden göstermem lazım ama %90 kuzular ürkecek. Burası şampiyonumuz. Şurada kara kafa olacak. Şurada bir tane kara kafa görüyorsunuz değil mi? Onun kardeşi var. Daha kara kafa fokus. Hadi onu göstermeye çalışacağım. Ama yeme bir şeyimi. Ucumu yiyorsun ama. Ucumu yememen lazım. Şu duvarın dibini lütfen gözüksün. Evet. Şu an şurada bize bakıyor. Ayağımı yeme. Kız. Kuzularımız da burada. Arkadaşlar. Yemleri bitmiş galiba ya. Yemleri bayağı azalmış. Aynen. Buradan çıkalım. Görüşürüz. Enekli. Ben sana başka zaman yemi getiririm. Şimdi evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.